Bir ara iPhone telefonlar 20-22 milyardı.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız.
Şu an 11 bin lira çekiyor.
Arkadaşım oynuyor şu an.
Şu an 6-7 bin lira vardır.
Help diyor, imdat.
7 bin lira varsa.
Bilmeyen ne için söylüyorum.
Ne zaman alalı? Bayağı oldu onu alalı.
İmdat, imdat diyor. Arkadaşımız Mehmet bunu alıyor. İtfaiyeci şu anda arkadaşlar. Evet, yaptı şöyle.
Evet. Sen de çok şımartıyorsun be ya.
Bakın arkadaşlar. Şöyle her yer yangın yani. Bir sürü işi var Mehmet'in, değil mi Mehmet?
Hı hı.
Mehmet arkadaşımız.
Sen mi?
Evet arkadaşlar. Şöyle eve gel.
Aslında Rabbit atmam gerekiyor. Rabbit'i bilmezsin sen. Rabbit atmam gerekiyor.
Arkadaşlar bir şey dönüştüm, onun için kapatmadım.
Biraz dur, ilerlesin, ilerlesin. Kal. Durdur bir. İlerlesin.
Arkadaşlar evet, şimdi şey
Kim?
uydu. Arkadaşım sürüyor koltuğu.
Kim?
Kaç abonem var?
Evet arkadaşlar. Yani şöyle.
Sağlam olanı verdik ya.
Bir şey diyor ama o yüzden şey arıyorum o yüzden.
He. Bozuksa geri versinler.
İmdat, imdat diyorlar yanında zaten. İmdat demesine gerek yok ki.
Dede yardım ediyor mu?
Baltayla niye kesiyorsun Mehmet? Adamı keseceksin.
Oyunda böyle işte.
Onu düşünmemişler işte. Direkt adam bacağına. Adam mı? Kız. Kadın. Bilgisayara niye geçiyorsun ya? Bilgisayar geçiyor. Ev yanıyor, kaçmıyor. Bilgisayar geçiyor. Arkadaşlar 2 dakika olmuş. 10 dakika 10 dakika çekmiştim ben bu videoyu.
Bunlar bana göre değil ama level 2'liler için. Ben diğerlerine gitmem lazım. Tamam, normal. Oğlum ne yapıyorsun be?
Çok fena yangın salmış. Vardı sıçrama yok. Sıçrama olsa.
Vallahi çok kötü olurdu.
Hayır, çok güzel olurdu sıçrama olsa. Çok
Ama çok yoruldu
Yukarıda duruyor, bakamadım ben.
Ama çok kötü. Çok zor kullanılıyor.
İyi kaldı, kulaklık duruyor mu? He? Duruyor mu?
İn, in, in.
Bir de satamamışlar mı?
Arabayı gördün mü Yusuf?
Dedim satma dedim. Niye sattın dedim ya.
Polis dur.
Satılır ya, satılacak. Bu saatten sonra da insanlar bir şey alamayacak. Tamam, yani dolar bir an.
Nerede la bu?
Geçen Yusuf tutmuş kulaklık alalım diye.
Arkadaşlar galiba sıçradı ağaca doğru. O da...
Onun
Ya polis abi ne yaptın ya? Diğerkine bin, diğerkine. Diğerkine.
Adamlar araba kullanmasını bilmiyor cidden.
Vallahi.
Ben de kullanmıyorum. <laughs> Kim öldürdü lan beni? Vay.
Arsayı soran yok mu? Hı? Arsayı soran yok mu?